TV FOCUS gündemle daha karşınızdayım. Sizlerle gündemi değerlendiriyoruz ve son günlerde içimizi acıtan, gönlümüzü yakan bu doğudaki yangınlar, ülkenin her tarafında yangınlar oluyor, felaketler oluyor. Evet, doğudan da gelen o görüntüler, o yanan, yanıp kalmış öyle hayvanların görüntüleri içimize oturdu adeta. Dün de sosyal medyada bu konuda bir yayın yapacağımızı söylemiştim. Gündemde arada bir yayınlar olduğu için ve dışarıda koşturmaca anca şimdi bu konuyu hemen bir ele almak istiyorum. Kısaca bu meselenin tedavi ettirdiği hususları sizlerle bir ele almak istiyorum. Sizler de yayınlarımızı takip ediyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı unutmazsınız. Geniş kitlelere ulaşmadığına da. Evet değerli dostlar, Türkiye son günlerde felaketlerle anılıyor. Depremler olmuştu, ara ara sarsıntılar devam ediyor. Ege bölgesinde olmuştu. Havaların ısınmasıyla birlikte yangınlar başladı. Turistik bölgelerde oluyor. Bu olanlar da bir bakıma sanki ısmarlama sipariş gibi oluyor. Tam otel yapılacak yerlerde ve yapılacak miktar kadarınca yangınlar da çıkabiliyor. Şimdi ise Diyarbakır-Mardin arasında çıkan yangın, sonrasında yaşanan tartışmalar, olaylar insana başka şeyler de çağrıştırıyor. Bu konuyu bir konuşalım isterim. Yani bizi felaketlerin dahi birleştiremediği, mutlu anların dahi birleştiremediği bir ülkede yaşarken ortak acıları paylaşmamak çok acı. Yangının kısaca bir bilançosuna bakmak isterim. Bu Diyarbakır-Mardin bölgesinde bu yangınlar özellikle ormanlık ve kırsal alanlarda ciddi hasarlara neden olmuş. Yüzlerce hektar ormanlık alanın küle döndüğünden bahsediliyor. Tarım arazileri zarar gördü. Yangınlar sonucunda birçok insan evsiz kaldı, hayvanlar telef oldu maalesef. Özetle bakacak olursak Diyarbakır'ın çevresinde Lice, Kulp, Silvan ilçelerine çıkan yangınlar geniş alanlarda etkili oldu. Binlerce hektar ormanlık alan zarar gördü. Birçok ev ve ahır kullanılamaz hale gelmiş durumda. Mardin'de ise Derik ve Kızıltepe ilçelerinde de benzer yangınlar çıktı. Burada da yüzlerce hektar ormanlık alan kül oldu ve tarım arazileri büyük zarar gördü.
Türkiye'nin tabii diğer bölgelerinde de yangınlar çıkıyor. Oradan da böyle acı haberler geliyor. Özellikle Antalya, Muğla, İzmir gibi batı ve güney bölgelerinde. Tabii ki burada sıcaklıklar 40 derece, bazen 50 dereceyi bulduğu yerde ve kuraklık olunca yangınların artması daha da yüksek ihtimal haline gelmiş oluyor. Bu yangınlar ormanlık alanları ve turistik bölgeleri tehdit ediyor. Yerleşim yerlerine de zarar veriyor, tahliyelere de yol açmış durumda. Dediğim gibi bu yaz çok sıcak gözüküyor. 2024 verileri meteorolojiye göre 2004 yazı son yılların en sıcak yazlarından biri olarak kaydedilmiş durumda. Bu durum tabii ki yangın riskini daha da arttırıyor. Hava sıcaklıkları mevsim normalların gayet üzerinde gidiyor. Tabii ki bu iklim değişikliğiyle de alakalı durumlar veya Türkiye'de ormanlık alanların yok edilmiş olması, kuraklığın meydana gelmesi, yanlış, usulsüz sulama sistemlerinin su kaynaklarını kurutması derken gelinen bu noktada Türkiye her an alev almaya hazır bir konuma gelmiş durumda. Burada doğadaki olayların müdahalesi ayrı bir konu ama burada en çok altını çizmek istediğim husus ihmaller ve devletin yetersizliği noktasında. Şimdi yangınlar neden çıktı, niye oldu, vatandaşa atılıyor, yanlış anızlar yakılmasından dolayı usulsüz, kurallara aykırı şekilde yapılması vesaire dense de görüntülerde DEDAŞ'ın elektrik kaçağın olması, oradan da ağaçların alev almasına ilgili görüntüler sosyal medyada dolaşıyor. Evet, yani bu sadece yangın meselesinde değil. Deprem oluyor, yetkililer günler sonra ulaşıyor ve sonra ancak birbirlerini suçluyorlar. Senin haberin vardı, yoktu, haber verdin, vermedin tartışmalarıyla ancak polemik konusu oluyor. Şimdi bu yangın müdahalesinde de aynı sıkıntı var, ihmaller gözüküyor. Yangınların başladığı andan itibaren müdahalede geç kalınması, tabii ki ekipman eksiklikleri, koordinasyon sorunları, ülke genel anlamda yönetilemediği gibi de kriz yönetiminde de çok ciddi sıkıntılar var. Bu da yangınların kontrol altına alınmasını ciddi zorlaştırıyor.
Özellikle Doğu ve daha açıkçası Kürt bölgelerinde yangınlara müdahalede daha ağırdan alındığına dair iddialar var. Vatandaşın böyle şüphelenmesine sebep olan olaylar var. İnsanların aklına bunların geliyor olması dahi düşündürücü, üzücü bir durum. Demek ki burada sorgulanması gereken yerler var, hususlar var. Şimdi bu ihmaller ve geç müdahale konusunda da şunu belirtmek isterim ki yangınlara böyle hızlı müdahale edilmemiş olması, yangınların büyümesine ve daha fazla alanlara yayılmasına neden oluyor tabii ki. Ekipmanların geç gelmesi, yeterli ekipman olması, araç gereç bulunmaması ve müdahale edenlere bakıyorsunuz kara kucak gidilmesi, elinden ne geldiğince. Burada iyi niyet var ama bu kadar zamandır Türkiye'de bu tür krizlerle ilgili hazırlıklı olunmaması, gerekli tedbirlerin alınmaması, bir alışıklı bir antrenmanda bir sistem olmadığı için de her seferinde bir panik halinde bazen insanlara müdahale edenlerin de canına mal olacak şekliyle müdahaleler olabiliyor. Burada bazı kasıt iddiaları da var. Yani yangınların bazılarınca kasıtlı çıkarıldığı iddiaları var. Öbür tarafta ise diğer bir kasıt meselesi, özellikle Doğu ve Kürt bölgelerinde yangınlara müdahale konusunda kasıtlı bir gecikme olduğu iddiaları. Bu da bölgedeki halk tarafından sıkça dile getiriliyor. Bundan önce çokça ihmallere uğramış olduğu için yöre halkı, o yüzden de bu konularda daha bir teyakkuz halinde. Bu tür iddialar her çıktığında o da bölge halkının devlete olan, ülkeye olan güvenini sarsıyor, toplumsal barışı tehdit ediyor. Burada bu yangın vesilesiyle tekrar hortlayan bir kötücüllük var. Tabii ki kötü örnekleri umuma teşmil etmemek lazım. Şimdi bu acıyı paylaşan binlerce insan oldu. Sosyal medya açtığınızda görüyorsunuz. Ama içinden de böyle bir insan var mıymış? Bunlar da insan mıymış diyebileceğiniz, hatta bazıları da avukat titrini taşıyanlar, bundan dolayı o bölgenin acı çekmesine, yangına oh olsun diyen insanlar. Bu faşist ve kötücül kişilerin özellikle Kürt bölgesinde çıkan yangınlara sevindiği görülüyor. Tabii ki bu tür tepkiler toplumsal barışa ve huzura büyük zarar veriyor. Yani bunu yapan insan bunu Türklük adına yapıyorsa, Kürtlerin acı çekmesinden dolayı, orada bir yangından dolayı bu ülkeye ihanet ediyordur. Bu toplumun dinamiklerine dinamit atıyor demektir. Nasıl ki birisi Kürtlük adına gidip de ülkeye karşı bir Kötü söz, kötü davranış yaptığında bu genel anlamda ülkeden ziyade o adına hareket ettiğini söylediği Kürtlere bir zarar verdiği gibi burada da yapılan eylemlerin etkileri tersine teperek çok daha acı bir şekilde geri dönüyor ve toplum üzerinde böyle etkileri oluyor. İnsanların acıları üzerinden siyasi veya etnik düşmanlık yaratmak, böyle oluşturmak, bunlar milli birliğe, ortak huzura zarar veren, zedeleyen unsurlar. Ülkesini düşünen insan, ülkedeki insanlara, ülkenin bir bölgesindeki acıya sevinmek değil, ülkenin her tarafını bir bütün olarak görüp, nasıl ki vücudun bir ayak parmağının ucu acıdığı zaman da vücut ağrır, saçının ucunda da bir şey olsa, işte bir vücut olamazsa, eğer bir topluluk bir vücut halinde değilse o zaman hissizleşme, o zaman ne olur? Kangren haline gelir. Eğer sen ayağına batan dikeni hissetmiyorsan senin ayağın bitmiş demektir. Zamanla da o ayağın kesilip atılacak bir fazlalığa dönüşür. Evet, bunlar milli birliğe zarar şeyler. Türkiye'nin öyle farklı etnik ve kültürel yapıları bir arada yaşamak zorunda. Eğer ülke olacaksa, birlik olacaksa. Ancak yangınlar gibi felaketlerde bile etnik nefretin körüklenmesi milli birliği zayıflatıyor, toplumsal yapıyı sarsıyor. Bir başarı oluyor sporda, sanatta, bütün ülke birlikte sevinemiyor, sevinmesini de bilemiyor. Bir acı oluyor, acı etrafında insanlar birleşip kenetlenemiyor. Bazen düşman bilinen ülkelerden insanlar geliyor, acını paylaşabiliyor ama ülke içindeki insanlar paylaşamayabiliyor. Burada bir hayal kırıklığını da belirtmek istiyorum. Dün çok dikkatimi çekti. O yüzden de zaten böyle bir yayın yapmaya özellikle son bu güne karar vermiştim. O bölge gazetecilerinden Rabia Çetin isimli bir kadın gazeteci sosyal medya hesabında bir paylaşımı var. Yorumsuz ben sizlerle paylaşmak istiyorum onun sözlerini. Diyor ki, ölüm asla kıyaslanmaz. Ancak Mardin ve Diyarbakır'da 15 insanın yanarak can vermesi muhalif kanallarda Sinan Ateş cinayeti kadar neden gündem olamıyor? Özelleştirilmiş DEDAŞ'ın sebep olduğu facia neden sorgulanmıyor?
Cumhurbaşkanı bir kez normalleşme dedi, bıraktı meseleyi. Muhalif TV'lerde hala normalleşme konuşuluyor. Normalleşme dediğiniz 15 insanın, yüzlerce hayvanın yanarak can vermesini normal mi karşılamak, sorgulamamak mı yani? Normalleşme bu mu? Diyor ki gazeteci Rabia Çetin, Kürtleri, Kürtçeyi bilmeyenler için çevireyim diyor. Gözlerine ağlamaktan kan oturmuş çocuğun annesi Kerime Erdenli yangın eve ulaşmasın diye yangına müdahale ederken yanmış. Bu neden konuşulmuyor? Zamanında gelmeyen yetersiz müdahale, DEDAŞ'ın sebep oldukları neden görmezden geliniyor? Muhalif kanalların programlarına dair sosyal medyadan yaptıkları duyurulardaki konu başlıklarına bakın. Birinde yangın geçmiyor diyor. 15 insan, yüzlerce hayvan yanmış. Nasıl bu kadar sessiz kalınır? Evet, mesele Mardin olunca, Diyarbakır olunca böyle mi? Üzerine daha fazla yorum yapmak istemiyorum ama bazı önerilerle de meseleyi kapatmak istiyorum. Bir 13 dakika kadar olmuş. Evet değerli dostlar, şimdi bu yangın söndürme konusuyla ilgili Türkiye'nin doğusunda, diğer bölgelerde böylesine büyük çapta tahribatlar olurken, birçok insan hayatını etkilerken, bazıları hayatını kaybederken bunların önlenmesi, en azından etkilerin azaltılması için kısa kısa şunları hemen hatırlatmak ve meseleyi kapatmak istiyorum. Bir kere bu yangın söndürme kapasitelerin artırılması lazım. Çok basit bir şey. Yani Erdoğan'ın bir uçağından tasarruf veya sarayın bir günlük oradaki elektrik masrafını kıssanız, bakın oraya yangın uçakları alınır. Ülkenin her tarafına yangın uçakları donatılır. Ucuz, küçük, kompakt aletler bunlar, uçaklar. Hani drone, insansız hava araçlarıyla övünen damat Erdoğan, kayınpeder. Tabii savaş olunca, birilerini öldürme söz konusu olunca, bunları satma, para kazanma olunca Azerbaycan'ından tutun da Afrika'ya kadar her tarafta evet pazarlar var. Ama gelin bir de şu yangın yerlerine bu yangınların söndürülmesi için, kapasitenin arttırılması için bir katkı olsun.
Burada tabii ki yine gözüken problem koordinasyon eksikliği. Bunun için de iyileştirilmesi gerekiyor. Yani bir yangın olduğunda, bir felaket olduğunda koordinasyonun daha etkili bir şekilde sağlanması ve müdahalenin hızlı yapılması için devlet kurumları arasında bir işbirliği olması lazım. Tabii şu an Türkiye'de benim partim, senin partin mantığı olduğu için, hatırlarsanız deprem oldu, Hatay'da konuşurken Erdoğan ne dedi? Bizim partimizden olmadığı için dedi. Bak onlar yeteri kadar yardım alamadılar dedi. Mesajını bu şekilde verdi. Türkiye'de bir yer yapılacağı zaman, bir iş yapılacağı zaman sen bana oy verdin vermedin mi diye. Yani bir cumhurbaşkanı bütün ülkenin lideri olması gerekirken bir iktidara bir parti gelmiş olabilir ama artık ondan sonra devlet ciddiyetiyle o ülkedeki herkese eşit oranda eşit hizmeti göndermesi gerekir. Ama böyle olmuyor. Koordinasyon da sağlanmadığı için belediyelerle kurumlar arasında işbirliği olmadığı için de böyle kopukluklar oluyor. Ordunun sevki yönlendirilmesinde bile korkuyor saray. Ya ordu benim kontrolüm dışında bir şey olur da jandarma kontrolden çıkıp sonrasında bir şey yaparsa diye. İşte başkasının korkusuna benzemiyor böyle insanların korkusu. Nazım'ın şiirinde dediği gibi. Şimdi burada toplumsal barışın korunması ile ilgili de bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Tabii ki öncelikle etnik ve siyasi ayrımcılığın önlenmesi ve toplumsal barışın korunması için herkesin sorumluluk alması gerekiyor ve insanların, bölgelerin bir ayrım yapılmadığına dair bu kanaatinde bu ülkede yerleştirilmesi, oturtulması gerekiyor. Evet değerli dostlar, bunlar bir an önce olması lazım. Türkiye sürekli bir barut fıçısının üstünde gibi her an her şey olabilir. O yüzden de kurumların, devletin, toplumların her an hazırlıklı olması, bunları bertaraf etmesi için teyakkuzda olması gerekiyor. Evet değerli dostlar, bugün sizlerle bu yangının yakıcı etkilerini detaylı bir şekilde hemen kısaca bir ele almak istedim ana başlıklarıyla. Daha etkin müdahale ne olabilir, mücadele ne olabilir diye kısa bir hatırlatma ihtiyacını da hissettim. Tabii doğuda böyle bir yangın olurken ülke genelinde de neler oluyor, nelere dikkat etmeli, bu olayların bize tedavi ettikleri üzerine konuşmak istedim. Bilmiyorum sözlerimiz muhataplarından ulaşır mı, ulaşmaz mı? Ama biz burada üzerimize düşeni yapıp belli hatırlatmaları yapalım istedim. Evet, bununla ilgili de konuşmalarımızın notlarını dediğim gibi Patreon hesabına da ekleyip linkini de yayın sonundaki bu açıklamalar kısmında eklemeyi düşünüyorum.
Bizi izlediğiniz için, vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum değerli dostlar. Yeni konularda görüşmek üzere. Herkese selamlar.